Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Marvel Şampiyona'da kristal açılımı yapacağım. 4 tane kristalimiz var. İnşallah güzel şeyler çıkar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman açmaya başlayalım. Bir şundan var. Bir bundan var. Bir bundan var. Bir de bundan var. İlk başlayalım hemen Sunspot. Bakalım ne çıkacak. Sunspot gözüküyordu da Sunspot yokmuş sadece. 5 yıldız çıktı. Bir 5 yıldızımız geldi. Bir yana kaysa 6 yıldız. Sağlık olsun. Alev adamın kristalini açalım. Bastık. Doktor Strange 5 yıldız, çok güzel. Bundan da açalım. Kozmik. Bakalım ne geliyor. Bir tane de 3 yıldız bence normaldir arkadaşlar. Hep 6 yıldız çıkacak diye bir şey yok. Ay 5 yıldız. Son kristalimiz. Bakalım ne çıkacak. Bir tane de 4 yıldız çıktı. Kristal açılımımız böyleydi arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şundan da alalım şu teklifi 3000'lik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.